Açı denemeleri.
Evet.
Yor bismillah.
Evet. Dinlenme tesisindeyiz. Yusufi. Evet. <laughs> Utanıyor musun? Doğru söyle.
Sosyal ankastre bastı. Şunu da al, pembeyle iyi gider. Kombinle iyi gider.
Yarabbi şükür.
Çok.
Çok şükür yarabbim.
<laughs> Sağlıklı düşünemiyorum. Dur lan bunu buraya da. Sana güvenmek istiyorum hadi.
Sikerim, her işi ben mi yapacağım?
Ne yaptın oğlum? Sabahtan beri kamerayla uğraşıyorsun.
Her işi onu da ben yapayım. Ver amına koyayım, ver. Onu da ben.
Abi var ya, duygu sömürüsü üzerine senin üstüne tanımıyorum.
Onu da ben yapayım. Her şey.
Vallahi billahi ya.
Gene ben, gene ben.
Genç mi bunlar amına koyayım? Hepsi 100 yaşında ama.
<laughs> Çok iyi. <laughs>
Hadi helal olsun. Evet.
Ünlü. Ünlü delikli.
Benim gibi bir arkadaşım var, mutlu musun?
Yorumsuz, hayır. Yorum yapamam.
Ne hayır amına koyayım lan, nasıl hayır?
Yorumsuz abi.
Neden?
Yorum katmıyorum.
Götünü mü elliyoruz biz senin?
Şaka yapıyorum dostum benim. Seni çok seviyorum. Bu Osman
Siktir git am.
o kadar kahpe ama bir o kadar da can dost. Yani yolda kalsan yola gelir. Paran olmasın paranı verir.
Allah belamı versin gelmem. Vallahi vermem.
Bunun ben yolunu sikeyim. Ama çok çok iyi dost.
Vermem yok.
Yok, çok iyi.
Ya.
Seviyorum Osman.
Ulan var ya, vallahi yapıyorum sporu.
İsyanlardayız, Halil Sezai. Arabada gazladık yedik cezayı.
Ne getirdin?
Yengene cevap vermeyi unuttuk. Eyvah başladı bizim mesai. Yok size şöyle yaparlarmış, hızlılarmış, tutar sıkarlarmış. Hepsinin evlerine de gittik, gayet de kibar çocuklarmış.
Diyor. Mükemmel bir atlayış.
Bak çok güzel bir şey biliyor. Nasıl kardeşim, güzel değil mi?
Abi mükemmel bir şey ya.
Değil mi?
Yemin ediyorum.
Sanki
Carpe diem.
Size video çekeceğim diye.
Eskiden lisede şuralardan kayardık ama.
Nerelerden? Bir daha yapsana o hareketi. Nereden kayardın?
Kuzen. Bunlar hiç şeylik vermiyor.
Yusuf lisede direkt dans ekibindeydi galiba. <laughs> Burası da kayalık.
Hadi gidelim ya.
Pardon. Atı alan Üsküdar'ı geçti mi? Manita hayvan severlerden hoşlanırım deyince <laughs> girdiğim tavır.
Ona bak da arada bir.
Yo, ben gözüm yolda ya.
Millete çarpmayalım.
Ama
Ya.
birini